Piyasada çok fazla ilginç ilana rastlayabiliyoruz. Ama son zamanlarda çok ilgi görmüş, yok artık bu kadar da olmaz dediğimiz bir ilan var. Bu iş ilanı gerçek midir bilinmez ama gerçek değilse bile bu tarz bir ilanı bulmak çok zor sayılmaz. Bakın bu ilanda evden eve taşıma firmasına eleman arıyorlar. Ama nasıl bir arama? Yani ilandaki istekleri karşılayacak elemanı elde etmekle Avengers'taki sonsuzluk taşlarını elde etmek hemen hemen aynı yani. Bir insan bu ilanı hangi mantıkla, hangi beklentiyle yazar inanın anlamıyorum. Ama bu iş ilanı kadar komik olmayan bir skeçle anlatabilirim belki. Hakan bilgisayarı aç da bir ilan verelim.
Ne yazıyoruz abi?
Askerliğini yapmış olsun.
Nasıl yapsın abi?
Orgeneral olarak yapmış olsun. Yapsın oğlum işte. Tamirciyle falan uğraşmayalım. Kamyon tamiri falan da yapsın.
Sadece kamyon mu abi?
Kamyon yeter. Bak beyaz eşya, mobilya, Allah ne verdiyse ya hak diyerek taşıyabilecek bir yiğit olsun. E ama arada sırada bize çay, kahve yapıp temizlik işlerine de bakacak kadar da naif bir insan.
Abi biz ne arıyoruz tam olarak?
E, eleman arıyoruz Hakan. Eleman. Ha, her Allah'ın günü de çalışsın.
Abi çok olmaz mı?
Haklısın. Haftanın altı günü çalışsın. Ama işler yoğun olursa yedinci günü de çalışsın. Ki biliyorsun bizde işler hep yoğun. Ha, diyelim işler hafifledi olmaz ya. Benim çocukları okula, ana babamı hastaneye, misafirliğe falan götürsün. Ha köpeği de gezdirsin. Ben yokken de yan dükkandaki Sadık abiyle tavla oynasın.
Ciddi misin abi?
Yok be oğlum, o kadar da değil tabii. Şaka yapıyorum. Sadık abiyle tavlayı ben oynarım.
E maaş, yol, yemek nasıl olsun abi?
Ee, şöyle olsun, ekonomi malum. Çok da şey yapamayız da. Asgari güzel zamlandı bak. Neticede asgari verebiliriz. Hatta kahvaltı da veririz lan.
Kahvaltıda ne olacak abi?
Yani iki poğaça bir çay işte. Poğaça sade olur da sen onu yazma. Ürkütmeyelim şimdi. Yapıştır sen ilanı ya. Güzel oldu güzel. İnanın ilan kadar absürt değil bu skeç. Ama inatla bu tarz iş ilanları var piyasada. Hatta geçenlerde Twitter'da denk geldim. Bazı iş ilanlarıyla dalga geçmiş bir sahte bir ilan. Aynen şöyle. İsveççe bilen, on iki yıl Havana'da yaşamış. Askerliğini korgeneral olarak yapmış. En az üç film yapımcılığı üstlenmiş. En çok güldüren kısmı da bu. Videolardaki gibi yarım saatte elleriyle toprağı kazarak havuzlu ev yapabilen. Velhasıl gördüğünüz gibi neler var neler. İş ilanı verirken çalışanın da sizin gibi insan olduğunu gözetmek gerekiyor.
Geç işinin başına.
Geçmiyor. Ben bu koşullar altında çalışamam.
Ne varmış koşullarda?
Sigortamız yok. Asgari ücrete talim. Ayakçı mıyız, gece bekçisi miyiz belli de.
Poğaça fazla oldu sanki ya. Hakan poğaçayı bir yapsana. Yoksa gece uyku girmeyecek gözüme. Sen bir yap onu bir.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.